Hepinize merhaba. Size ben bir kutu açılımı yapacağım. Ve onun dışında iPhone on yedi Pro Max'im var. Kardeşim yaptı. Şuna bakın. Kulu neden renk oldu? Aydınlatayım. Neden renk oldu? Neyse arkadaşlar, arka planda çilek var. Ya ne? <laughs> Neyse. Şurada oyunlar var. Orada oyunlar oluyor. Şurada M H R S var yanında. Onun yanında saat. Orada YouTube. Burada aramalar, mesajlar, kamera ve WhatsApp var. Yukarıda e, Google'ı bile var. <laughs> Şuna bakın, kameraya bakın. Bu iPhone on yedi değil ama Samsung bir şey işte. iPhone on yedi diyor. Burası da kalbi bu arada, ben yapmadım. <laughs> Burada da bakın bantlar var içi. Böyle eh, yapıyorsun, duruyor yani. Biraz daha iyi hissettiriyor kendini. Ha, dur. Aa, bunlar telefonu tutmuyor yerleri. Ha, telefonu böyle tutarız ya. Tam o yerlere koymuş. Yani bayağı. <laughs> Çilek. Ne çekler?